Mehmet Ali güzel olmayalım.
Mustafa Bey. İYİ Parti yöneticilerimiz, hepiniz İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ne hoş geldiniz. 2024 yerel seçimleri ülkemize, milletimize, İskenderun'a hayırlara vesile getirsin inşallah.
Bu seçim sürecinde hep beraber çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Sizlerden bu konuda destek de bekleyeceğiz. İnşallah bu desteklerinizi de esirgemeyeceğinizi bildiğimiz için bugüne kadar hep başkalarına oy istemek için yanınıza geldik. Bugün kendimiz için istiyoruz. Artık cemiyet başkanlığından ziyade gazeteci olarak veya basın mensubu olarak bunların dışında da ben samimiyetinize güvenerek sizlerin de desteğini bekliyoruz. İnşallah bu İskenderun'u hep beraber kalkındırmaya gayret edeceğiz. Sizlerin önerileri, görüşleri, dilekleri de bizim için çok önemli olacak. Çünkü siz her gün sokaktasınız. Eksikleri, gedikleri siz daha iyi görüyorsunuz. Bu konuda da yapacağınız önerileri de dikkate alacağımızı bilin istiyorum. Milletin psikolojisi bozuk. Yani deprem görüntüsünden kurtulmak istiyor bir an önce. Afaki projeler istemiyor. O deprem izini silebilirsek biz vatandaşın psikolojisi de düzelir. Ondan sonra vatandaşın taleplerine göre de projelerimizi sıralarız. Hep beraber bu işi yürüteceğimize de eminim. Güçlü bir ekibimiz var. Meclis üyelerimiz tertemiz. Bugüne kadar hiçbir siyasi ortamda bulunmamış veya siyasete bulaşmamış. Daha açık ifadeyle düzgün bir meclisimiz var. Bu mecliste inşallah İskenderun'u ayağa kısa zamanda kaldıracağımıza da eminim.
Mustafa Bey geliyor.